Ben geldim.
Neredeydin kızım? Çok merak ettik.
Arkadaşlarla kafedeydik. Nescafe içtik, sohbet ettik.
Ne içtiniz, ne içtiniz?
Nescafe dede.
Nes ne kızım?
Dede çok komiksin. Nescafe'yi bilmiyor musun?
Biliyorum kızım, şaka yaptım. Biraz önce annen Türk kahvesi pişirdi. Ben de Türk kahvesi içtim.
Ben de Türk kahvesini seviyorum. Ama güzel pişirmiyorum. Türk kahvesi nereden geldi dede?
Kahve Yemen'den geldi. Sonra Türkiye'den dünyaya yayıldı. Yaklaşık 450 yıl önce Yemen valisi Özdemir Paşa kahveyi Yemen'den İstanbul'a getirdi. Sonra 1615'te Venedikli tüccarlar ve 1650'de Marsilyalı tüccarlar Türk kahvesini Avrupa'ya ve sonra bütün dünyaya götürdüler. Kahve çok ülkenin kültüründe önemlidir. Mesela biz misafirlere kahve ikram ediyoruz. Güzel kahve pişirmek bayanlarımız için önemli. Kız istemek için gidiyoruz. Gelin adayı kızımız en güzel kahvesini pişiriyor. Türklerin kahve için şarkıları var, deyimleri var. Örneğin bir deyim şöyle. Bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Bu bir kişi bize bir kahve ikram ediyor, biz bunu 40 yıl unutmuyoruz demek.
Evet, kahve bizim kültürümüzde çok önemli. Dede, Nescafe'yi Türkler yapmadı ki.
Tabii ki Türkler yapmadı. Avrupalılar Türk kahvesiyle tanıştılar. Çok sevdiler. Yıllar sonra kahveyi farklı farklı pişirdiler. Cappuccino'yu, espresso'yu İtalyanlar yaptı. İsviçreliler daha dayanıklı bir kahve yapmak istediler ve Nescafe'yi yaptılar. Şimdi her ülkede farklı kahveler var. Ama Avrupalılar ilk Türk kahvesiyle tanıştılar.
Çok ilginç dede. Türkiye'de kahve ağacı yok ama kahveyi dünyaya Türkler tanıttı.